Evet, şu televizyonun bir sesini kapatayım. Biraz önce Now TV'de bir haber izledim. Orada bir üniversite öğrencisi harçlıklarının az olduğunu, pahalılığın çok olduğunu ifade etmek üzere aynen şu kelime cümleyi kullanıyor. Limonata içmeye bile paramız yetmiyor. Hükümet çok zam koyuyor. Zammı hükümet mi koyuyor? Yoksa o limonata kahve içmeye gittin işletmeler mi zam yapıyor? Bunu akledemeyecek kadar, bunu düşünemeyecek kadar, doğru şekilde ifade edemeyecek kadar kültüre, bilgiye, yeteneğe ve yetiye sahip değilsen, ey üniversite öğrencisi, ben seni doktor olarak, mühendis olarak, sağlıkçı olarak, her ne olursa olsun bir yere yerleşmediğin gibi, yani üniversiteli işsizlerimiz çoğaldı diyoruz da müstehaksınız. Ben bu kafada, bu durumdaki bir üniversite öğrencisini yani bir küçük kafede, yani 15-20 kişinin 5-6 masanın olduğu bir kafede kasiyer bile yapmam. Hiçbir şeyin farkında olmayan, düşünmesini bilmeyen, anlamasını bilmeyen, konuşmasını bilmeyen, aklını zekasını kullanmayı bilmeyen bir üniversite öğrencisi ve üniversite mezunu yazıklar olsun. Ve halkımızın çoğunluğu da aynen bu şekilde düşünüyor. Beyler, zammı iktidar yapmıyor. Zammı hükümet yapmıyor. Zammı devlet yapmıyor. O üniversite öğrencisi ve diğer vatandaşlara diyorum bunu aynen. Aklınızı başınıza alın. Evet, doğru. Hükümetin hatası çok. Kabul ediyorum. Ancak hata sizde. Kimin zam yaptığını, neden zam yaptığını, ne kadar zam yaptığını bilmiyorsunuz. Zamları işletmeler yapar, hükümet yapmaz. Siz işletmelere tepkinizi koyuyor musunuz? Sorguluyor musunuz?
Daha dün altılı bir paket soda 25 lirayken bugün 33 lira. %30 küsur zam. Neye zam geldi? İşçi maaşına zam mı geldi? Zaten su kullanmıyorsunuz. Elektriğe zam geldi. Tamam. Gaz kullanmıyorsunuz. Maliyetiniz nasıl arttı da %30 zam yaptınız? Yani kalitenizi artırın. Anlayış kalitenizi artırın. Düşünme kalitenizi artırın. Aritmetik kalitenizi artırın. Zekanızı artırın. Bu kafayla giderseniz bunlara müstahaksınız. Zaten şu konuda bilgim var. Gerek iktidar kim olursa olsun. Genel anlayış şudur. Vatandaş cahil olacak ki, bilgisiz olacak ki, yetersiz olacak ki, düşünme kapasitesi ve yetisi olmayacak ki kolay idare edelim. Birilerinin de dediği gibi vatandaş koyun olmaya devam etmeli ki gütmesi kolay olsun. Kendinizi geliştirin. Kendinizi eğitin, öğrenin. Biraz aritmetiğinizi geliştirin. Yani buna neden diyorlardı? Bir şey bir şey diyorlardı. Şu an aklıma gelmedi. Ya olaya bak ya. Bir üniversite öğrencisi içtiği limonatanın bardağı 100 liraymış, hükümet zam yapıyor diyor. Ulan geri zekalı. Sen bir üniversite öğrencisisin. Senden bir üniversite mezunu olarak utanıyorum. Yazıklar olsun. Ben seni apartmanıma kapıcı olarak almam. Bunu söyleyebilen de o zeka yoktur. O beceri yoktur. Aklınızı başınıza alın. Kopyala yapıştırmaktan vazgeçin artık. Kopyala yapıştır ideolojiden vazgeçin. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz?
Ama düşünecek kafa sizde nerede var? E doğru ya. Dünya üniversiteleri içinde Türkiye'nin yeri yok. Öğretmenlerin kalitesi keza öyle. Hocaların kalitesi keza öyle. Üniversite imkanları keza öyle. Yani üniversite mezunu. Yani dünkünün yoğurtla, pekmezle, peynirle diploma alanları sizden daha zeki, sizden daha yeterli. Öylelerini de çok gördüm ben. Benim hocalarımdan da vardı öyleleri. Şahit olduğum kimse çok. Ama siz onlardan da beter çıktınız ya. La havle. Bazıları üniversite mezunu işsizimiz çoğalıyor diye yakınmayın. Üniversite mezunlarının da durumunu biliyoruz. İçi boş kağıt parçalarıyla çıkıyorlar okuldan. Dolduramıyorlar içini. Bir işletme kaliteli eleman ister. Diploma yükseldikçe o elemanın kalitesi de yükselmeli. Maalesef üniversite mezunlarının şu anda kalitesi dipte. Büyüklerin bir sözü vardı, derdi ki evladım, sanayiye gidenleri sizden daha kötü zannetmeyin. Onlardan çoğu sizi kirpiç cebinden çıkaracak kadar zeki çocuklar derdi. E doğru söylüyor. O sanayide yağpas içindeki çıraklar sizin gibi üniversite mezunlarını değil kirpiç çöpünden, kirpiç cebinden, ayağındaki yağlı terliğin altından çıkarır. Boşuna kırım kırım kırnaşmayın. O diplomanın içini doldurun. O diplomanın hakkını vererek alın. Yani diyeceğim bu kadar, daha fazla sinirlenmeye gerek yok. Yazık ya. Bu memlekete yazık. Yazık. İyi geceler.